Kıymetli bir hocamızdan dinlemiştim yıllar evvel. Hac kafilesi eskiden hacca geliyorlar. Kafilenin içerisinde saf temiz ruhlu bir adam varmış. Buna şaka yapalım demişler. Ne yapalım? Herkes birbirine desin ki sen aldın mı? Sen aldın mı? O da soracak ki ne aldınız? Biz de diyeceğiz ki Allah bizim haccımızı kabul ettiğine dair bize gökten kağıt indirdi. Hepimiz kağıdımızı aldık. Şimdi herkes birbirine aldın mı aldın mı deyince bu saf temiz kardeşimiz demiş ki ne aldınız? Ya sen almadın mı? Haccımızın kabul olduğuna dair Mevla bize gökten kağıt gönderdi. Nereden alıyorsunuz? O gökten geliyor. Kimse vermez onu Allah'tan başka. Gitti Kabe'nin örtüsüne yapıştı. Ya Rabbi dedi. Onlara verdim bana da ver Allah'ım. Kafile hazırlanmış. Medine'ye gidecekler. Herkes hazır bekliyor. Safa diyorlar ki gel. Böyle bir kağıt yok. Seni böyle aramızda espri yaptık yani. Bir hac şakası yaptık sana. Bu işin şakası makası yok. Size veren bana da versin demiş. O esnada gökten bir kağıt yuvarlana yuvarlana Hacı Efendi'nin kucağına düşmüş. Alıyorlar. Millet titriyor kağıdı eline alınca. O zamanın Kabe'nin müftüsüne gitmişler. Efendi bu adam saf temiz yürekli bir insandır. Bunun kucağına gökten bir kağıt düştü. Ne ola bunda ne yazıyor? Bir bakıyor ki Kabe'nin müftüsü diyor ki işte Arapça okuyor. Falan oğlu filancanın haccının kabul olduğuna dair ve onun hürmetine de bu yıl hacca gelenlerin hepsinin haccının kabul olduğuna dair gökten kağıt bu adama özel verilmiştir. Bu sefer şaka eden uyanıklar Kabe'nin örtüsüne tutuşmuşlar. O safa verdim bize de ver ya Rabbi diye. Ona verdim bize de ver ya Rabbi diye. Yani hac ibadetinin safı olmak gerekiyor.